Merhabalar herkese. Bugün e, Mel Robbins'in Doktor e, Mary Claire Haver'la yaptığı röportajdan bir takım önemli verileri, kısımları paylaşacağım sizinle ama ona geçmeden önce geçen videomuzda e, unutmuşuz, e, uyaranlarınız da oldu benim. E, bu perimenopoz sürecinin için on ipucundan bahsetmiştik. Orada egzersiz kısmını atlamışız. E, on ipucundan biri de egzersiz ama doğru tip egzersizi yapmak. Burada iki temel egzersiz tipinden bahsediyor Doktor Haver. Birincisi e, aerobik egzersizler, ikincisi de direnç yani ağırlık egzersizleri. E, Doktor Filiz Gökaslan da buna e, şuna ekliyor. Yapılan çalışmalara referansta bulunuyor ve diyor ki yoga yapmak düzenli olarak e, bu perimenopoz ve postmenopoz süreçlerindeki belirtilerin e, azaltılmasında, hafifletilmesinde çok yardımcı olmuş. Yani <clears throat> aerobik, ağırlık direnç egzersizleri ve yogayı kombinleyerek, harmanlayarak hayatımıza sokarsak ve düzenli olarak yapmaya çalışırsak e, bu belirtiler açısından fayda sağlayacağımız bilimsel olarak tespit edilmiş durumda. Şimdi bugünkü konumuza gelecek olursak, e, Robbins ve Haver'ın bu yayını şunu gösteriyor aslında. Birkaç noktaya özellikle değinmek istiyorum. Bunlardan biri şu. İlk videoda da bahsetmiştik. Menopoz üzerine çalışmalar. Yani menopoz dünya nüfusunun yarısından fazlasını ilgilendirdiği halde bu konuda üzerine çok az bilimsel çalışma var. Yani bu konu üzerine yapılmış çok az bilimsel çalışma var ve bu da şunu gösteriyor. Bu konuya çok az finansal kaynak ayrılmış. E, Doktor Haver, PubMed denilen bu aslında bir bilimsel veri tabanı, özellikle tıp literatürüyle ilgili. E, PubMed'de bir tarama yapıyor ve şunu görüyor. Mesela jinekolojinin, kadın doğumunun alanlarından biri olan doğum ya da hamilelik. Hamilelik üzerine, sadece hamilelik üzerine bir nokta bir milyon makale varken e, menopoz e, için yapılan çalışmalar toplamda doksan dört bin çalışma olduğunu gösteriyor. İnanılmaz bir e, oran kıyasladığımız zaman ne kadar az enerji, zaman, e, araştırma, e, kaynak ayrıldığını görüyoruz burada. E, ilk videoda söylediğimiz gibi dolayısıyla veri sınırlı, bilgi sınırlı. E, o zaman da böyle yalan yanlış verilerle, ortada dolaşan popülist popüler verilerle hareket etmeye çalışıyoruz. Ya da işte anekdotal kendi kendimize yolumuzu bulmaya çalışıyoruz ne yazık ki. Bu röportajda, bu çalışma yayında değinilen konulardan bir diğeri de e, hormon replasman tedavisi. Buna da ufak ufak hep bahsettik ama hiçbir türlü girmemiştik. Bir önceki videoda bu e, menopoz, perimenopoz sürecinde bize yardımcı olacak ipuçlarından bahsederken şunu görmüştük aslında. Doktor Haver gibi bu konuya uzmanlaşan kişiler e, burada bir e, buna bütüncül bakıyorlar ve bütüncül olarak da çok boyutlu yaklaşarak da bir tedavi paketi, kürü sunuyorlar. Bunun en temel bileşeni de yaşam tarzı.
E, yaşam tarzı derken de beslenme, egzersiz, stresle mücadele, stresi azaltacak şekilde hayatımızı dengeleme, organize etme, uyku hijyeni ve düzeni dört. Beşinci ayağı da bunun, bu paketin, bu kürün e, farmakolo-, farmakolojik opsiyonlar. Yani işte ilaçlar, e, e, ilaçlar ve gelmedi aklıma supplementler, e, yani e, ek, ek destekler. E, bu farmakolojik opsiyonların en önemlisi de H R T denilen hormon replasman tedavisi tabii ki. Öncelikle e, bu tedaviye dair çok yaygın kanılar var tabii ki ama bu tedaviyi kesinlikle almaması gereken grubu, kategorileri sıralıyor Doktor Haver bizim için. Birincisi, eğer nedeni tespit edilmemiş, uzun süredir devam eden veyahut ara ara gelen perimenopoz ve postmenopoz süreçlerinde kanamanız varsa. Böyle bir durumda kesinlikle H R T'ye başvurmuyorsunuz ee, ve doğrudan kadın doğumcunuzla, jinekoloğunuzla görüşüp işte ultrasondur, biyopsidir gibi çeşitli tetkikleri yaparak kök nedeni bulmaya çalışıyorsunuz. Çünkü bunun nedeni, bu kanamanın nedeni östrojenle beslenen bir tümör olabilir diyor. Ee, ikincisi, eğer e, aktif olarak göğüs meme kanseri hastasıysanız ve üçüncüsü aktif olarak yine bir damar tıkanıklığı ya da felç durumunuz varsa. Burada aktif olarak e, tanımlamasının altını çizmemiz lazım. Neden önemli? Çünkü bu rahatsızlıklardan dolayı bir tedavi gördüyseniz ve bu iyileştikten altı ay sonrasında hormon replasman tedavisi yeniden gündeme getirilebilir ve değerlendirilebilir. Doktorunuzla, uzmanınızla danışıklı olarak, yani kendi başımıza burada hareket etmiyoruz. Yine bir önemli nokta, sizde herhangi bir sorun yok ama ailenizde göğüs kanseri hikayesi var ya da damar tıkanıklığı hikayesi var. Bu da aslında H R T yani hormon replasman terapisi almanıza engel değil. Özellikle e, böyle durumlarda ağızdan östrojen almıyorsanız mesela damar tıkanıklığı riskinizin artması diye bir şey söz konusu değil diyor Doktor Haver. Özellikle bunun altını çiziyor. Hatta bir de şöyle önemli bir veriyi çalışmalara dayanarak paylaşıyor bizimle. Göğüs kanseri olan kadınların kardiyovasküler hastalıklardan ölme, yani kalp krizi gibi kardiyovasküler rahatsızlıklardan ölme oranı göğüs kanserinden, kanserden ölme oranına göre çok daha yüksek. Bu böyle tespit edilmiş. Şimdi özellikle e, menopoz sürecinin ilk on yılında, yani elli elli dokuz ortalama olarak yaş aralığında H R T alan kadınların, e, kardiyovasküler vasküler hastalıklardan ölme, hatta bunlara yakalanma oranının çok düştüğünü gösteren çalışmalar da var diyor doktorumuz. Bu konuda önleyici tedaviler olarak dünya genelinde, yani kardiyovasküler anlamda, e, e, tansiyon ilaçları, kolesterol ilaçları ve aspirin kullanıldığını, e, belirtiyorlar. E, fakat yine çalışmalar göstermiş ki evet, bunlar önleyici, e, preventative, e, tedaviler olarak erkeklerde işe yarıyor fakat kadınlarda işe yaramıyor. Bu çok ilginç. Fakat buna rağmen kardiyologlar yine de bunu, e, hem kadınları hem erkekleri prescribe etmeye, reçetelemeye devam ediyorlar diye buradan yola çıkarak zaten bu çalışmalara da bakıyor ve alternatif neler uygulanabilir. İşte burada H R T yani hormon replasman terapisi aslında devreye giriyor. Şimdi hormon replasman terapisine dair de çok yaygın, e, işte kansere yol açtığı, işe yaramadığı yönünde bir algı var. <clears throat> Bende de vardı bu açıkçası bu araştırmaları yapana kadar. Bunun, e, ne kadar yanlış olduğunu çıkış noktasına dönerek bize anlatıyor Doktor Doktor Haver. Ve şunu söylüyor, bu konuda yapılan en büyük, en kapsamlı çalışma yıllar öncesinden, e, yola çıkış amacı çalışmanın şu: H R T'nin kardiyovasküler hastalıkların önlenmesi açısından mutlakiyeti, yani mutlak önleyiciliği, e, amacıyla yola çıkıyor ve bunu yaparken de tek bir tip H R T uygulanıyor ve uygulanan grup büyük bir örneklem grubu var ve bu grubun yaş ortalaması altmış iki. Şimdi bu kadınlar üzerinde yapılıyor bu çalışma. İki grup kadın. Bu kadınlardan birinci grubun rahmi yok. Diğer grubun rahmi var. E, bir de plasebo grup var her ikisi içinde. Bu iki gruptan rahmi olanlara hem östrojen, e, hem progesteron, progesteron veriliyor. Rahmi olmayanlara sadece östrojen veriliyor ve bu kadınlar bir süre, uzun bir süre takibe alınıyorlar. Sonuçlar değerlendiriliyor. Şimdi buradan e, ve bu örneklem grubunun içinde ortalama yaş grubu altmış iki ya, fakat ortalama yaş ortalaması altmış iki fakat yetmiş ve civarı yaş, e, üzeri yaş grubunda kadın da çok fazla var. <clears throat> Ve buradan şunu çıkarıyorlar. H R T kardiyovasküler hastalıkların önlenmesinde, e, etkili değil sonucu çıkıyor. Ve bu kadınların bir grubu, bir kısmı da kansere yakalanıyor. E, şimdi burada, e, şunun altını çiziyor Dok-, e, Doktor Haver ve bu konuda sonradan yapılan çalışmalar.
E, yaş ortalaması altmış iki dedik. Şimdi aslında H R T'nin işe yaraması için menopozun ilk on yılında, yani o elli elli dokuz yaş aralığında başlanması lazım. Dolayısıyla yaşlar gelmiş altmış beş yetmişe, bu yaşlar zaten, e, biyolojik yaşlanmayla birlikte kardiyovasküler, o perimenopozun, menopozun, e, etkileriyle birlikte zaten kardiyovasküler hastalıklara yakalanmanın çok yüksek olduğu, kanser oranının arttığı yaşlar. Yani iş işten geçmiş. Yaş ortalaması olarak gecikilmiş bir tedavi. Bir de tek bir, e, tedavi, tek bir hormon tipiyle uygulanmış, H R T tipi uygulanmış. Dolayısıyla araştırmanın sonuçlarının yanıltıcı ve hatalı olduğu kanısına varılıyor. Ve bunu sonradan geliştirilen, buna bakan meta çalışmaların hepsi de, e, kabul etmiş. Dolayısıyla bu yanlış kanı aslında, e, bu konuda en temel çalışmalardan biri olarak referansta bulunan bir çalışmanın hatalı bulgularına ya da, e, uygulanışındaki hatalardan kaynaklanan çıktılara dayanıyor. Burada bir aydınlanmamız lazım. Yani bu şu demek değil. Hadi herkes koştursun, hormon rep-, replasman tera-, terapisi alsın, tedavisi alsın demek değil. Ama böyle bir opsiyonun kadınlara sunulması lazım. Yani bu konuda hem uzmanların hem de bizlerin bilgilenmesi, bu yanlış veriler konusunda, e, aydınlanması lazım ki önyargılı yaklaşmayalım. E, çok daha pozitif etkileri olabilecek bir, e, tedavi, terapi türünden uzaklaşmayalım. E, ben de şahsen, e, ila-, yani ağrı kesici almaktan bile hoşlanmayan bir insan olduğum için hormon replasman, hormon almak fikri beni böyle, e, çok irite ediyor. Ama artık çok do- doğal hormonlarda, sentetik değil doğallarda kullanılıyor. Onlara da ayrıca bakacağız, bu konuların, bu konunun ayrıntılarına değineceğiz. E, ama bu konuda bilinçlenmemiz lazım. Özellikle de uzmanların bu konuda bilinçlenmesi lazım diye bu, e, şeyi paylaşmak istedim, bu verileri. Sizin bu konudaki görüşünüz ne merak ediyorum. Yani belki bu H R T'yi alanlarınız var, fayda görenleriniz var, alıp bırakanlarınız var. Kesinlikle karşı olanlarınız, asla almam diyenleriniz var. Düşünceleriniz neler? Benimle paylaşırsınız ve deneyimleriniz neler? Çok sevinirim. Yorumlara yazın. Ee, evet, sanırım bugünlük bu kadar. Yine devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada, e, abone olmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın ki her videoda size de bir bildirim gelsin. Görüşmek üzere.